Neden Murat Kurum seçildi? Murat Kurum'un seçilmesi ne derece etkili olacak?
Şu anda AK Parti yok. Allah aşkına İstanbul'da bir, yani soruyorum, ne yapıldı?
Yani burada Sayın Kurum ve Sayın İmamoğlu'nu kıyasladığımız zaman yani
Hiç kıyaslayamıyorum. Böyle bir kıyaslama yapmak Murat Kurum'a hakaret olur.
inanıyor musunuz kazanacağınıza?
Tabii tabii ben.
Ankara'da kimin ismi daha çok konuşuluyor?
Murat Kurum Başkan kollarını sıvayacak ve görev süresi boyunca tamamında ne kayak yapmaya gidecek ne denize girmeye gidecek.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı ve Kocaeli Milletvekili Cemil Yaman. İlk olarak hoş geldiniz yayınımıza.
Melis Hanım, çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Soracağınız her soruya açık yüreklilikle cevap vereceğim inşallah.
Harika. Şimdi evet.
Güzel bir program olsun türkü tadında.
Türkiye yerel seçim hazırlıklarına, çalışmalarına maratonla başladı. Partilerden de açıklamalar görüyoruz. Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanı Erdoğan da 26 ilin belediye başkan adaylarını açıkladı. Dilerseniz ilk olarak yerel seçimlerle başlayalım. Neler düşünüyorsunuz? Çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Tabii ben AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısıyım aynı zamanda. Türkiye'nin tamamını yıllar işte her seçimden hemen sonraki gün taramaya başlarız. Teşkilat Başkanlığı, Seçim İşleri Başkanlığı, işte Yerel Yönetimler Başkanlığı, saha çalışması yaparız. Bizim görev tanımımız belli. Biz yerel yönetimlerin çalışmalarını takip ederiz. Her bir başkan yardımcımızın sorumlu olduğu bir alan, bölge var. O bölgeyle ilgili. Benim de sorumlu olduğum bölge işte Ankara'dayım.
Evet.
O bölgede saha çalışması yapıyoruz. Belediyelerimizin performansı, belediye başkanlarımızın performansı, kamuoyunda halkın beklentileri, beklentileri ne kadar yerine getirir belediyelerimiz, eksik aksayan yanları var mı? Köprü görevi görmek.
O zaman direkt şunu sormak istiyorum size.
Dolayısıyla
Halkın beklentisi nedir? Saha çalışmalarınızda en çok ne karşınıza çıkıyor?
daha güzel yaşamak. Bu cennet vatanda daha güzel yaşamak. Bu asil ve aziz millet daha güzel yaşamayı hak ediyor.
O daha güzel yaşamanın içinde neler var peki?
İnsanların her geçen gün yaşam standartlarını daha da yükseltmek. AK Parti belediyecilik anlayışı, insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla çıktığımız bu yolda insanlarımızın yaşam standartlarını yükseltmek. Türkiye ne yazık ki işte AK Parti'den önce altyapısı ya henüz başlamamış bir ülkeydi. Yeni yeni. Bazı bölgelerde, bazı şehirlerde elbette ki lokal olarak bazı sorunlar çözülmüştü ama genel olarak Türkiye'nin altyapı sorunu vardı. Dolayısıyla biz iktidara geldikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul'da başlatmış olduğu ak belediyecilik anlayışını, insan odaklı belediyecilik anlayışını bütün belediyelerimize uygulamaya başladık. Ve bugün Allah'a hamdolsun Türkiye'de genelde ve yerelde AK Parti muhteşem işler yaptı. Ben tabii yerel yönetimlerle ilgili belediyelerimizin yapması gereken asli işler var. <clears throat> Altyapı, üst yapı vesaire.
AK Parti artık bunlara değinmiyor. AK Parti belediyeciliği bu değil artık. AK Parti belediyeciliği belediyelerin asli olan işlerini elbette ki yapacaklar. Altyapı yapacaklar, üst yapı yapacaklar, caddeyi temizleyecekler, sokakları temizleyecekler. Bu zaten asli işleri. Bunu yapacaklar. Bir de insan odaklı, bir de insana dokunmak, bir de insanın gönlüne giden yolu bulmak. Bir de vatandaşın sürekli yanında olmak.
Güven oluşturmak.
Doğumundan ölümüne, insanı merkeze oturtmak, halkını merkeze oturtmak. Yani bizim belediye başkanlarımız her biri halkına sevdalıdır, beldesine sevdalıdır. Biz belediye başkan adaylarımızı belirlerken bu da bir kriterdir, önemli bir kriterdir. Şehre olan aidiyetiniz nedir? Biz bir kere belediye başkanlarımız şehirlerine aşıktırlar, sevdalıdırlar. Dolayısıyla da aşkına hizmet ediyor halk belediye başkanlarımız.
Evet.
AK Parti belediyecilik anlayışı budur. Halkına sevdalı insanlardan oluşan bir yerel yönetimler.
Peki şunu da sormak istiyorum size. Aslında yerel seçimlere doğru giderken çok sayıda kararsız seçmen de var.
Evet.
Ve bizler de istiyoruz ki kararsız seçmenler tabii ki sandığa gidilsin ve yüksek oranda bir seçmen olsun aslında istiyoruz.
Tabii.
Şimdi bununla ilgili de şunu sormak istiyorum. Kararsız bir seçmen var ve tabii ki ittifaklar, partiler seçmeni kendilerine çekmek istiyorlar. Ve burada partiler de çok önemli ama aslında belediye seçimlerinde adaylar daha çok ön plana çıkıyor. Buradan da aslında direkt şunu sormak istiyorum size. Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıkladı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayını Murat Kurum olarak. Peki neden Murat Kurum seçildi ve sizce Murat Kurum'un seçilmesi ne derece etkili olacak?
Şimdi söyleyeyim. İki yerel anlayış vardır. Biri algı belediyeciliği, biri olgu belediyeciliği. Şimdi Türkiye'de algı belediyeciliği yapan muhalefet algı belediyeciliği yapıyor. Şehirde hiçbir çalışma yok. Hatta Büyük AK Parti Belediye Başkanı'nın başlatmış olduğu projeleri temel atmama programı yaparak halka algıyla, yani düşünebiliyor musunuz? İleri biyolojik arıtma tesisi yapılacak. İhalesi yapılmış. Başlama aşamasında o şehrin belediye başkanı ileri biyolojik arıtma tesisinin projesini iptal ediyor ve kamuoyuna da bu çok güzel bir şeydir diye yansıtıyor. Bu algı belediyeciliğidir. Olgu belediyeciliği ise örnek vermek gerekirse Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Sayın Başkanımı, Tahir Başkanımı tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Şu anda Türkiye'nin en büyük çevre projelerinden biri 120 milyon dolarlık bir çamur bertaraf projesi var. Şu anda Kocaeli'de evsel ve sanayi atıklarının %99.9'u arıtılıyor. Bunun %70'i ileri biyolojik arıtma tesislerine geçiriliyor. Yani En olması gerektiği şekilde arıtılıyor. Ve körfezimizde bulunan bundan 2004 yılı öncesinde kokan, canlıların yaşamadığı o körfezi bugün tamamını yaşanabilir hale getirmiş ve çok büyük bir çamur arıtma Çevre Bakanlığımızla birlikte bertaraf çalışması var. Bunu Türkiye'de kim duydu? Türkiye'nin en büyük çevre projesi. Kimse duymadı. Olgu belediyeciliği, yani hizmet ediyoruz biz. Tekrardan başka bir şey söyleyeyim. Yine Tahir Başkan, Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin toplamından daha fazla hizmet ediyor. Bütün İstanbul'daki İstanbul bütçesi Türkiye hükümetinden sonra en büyük bütçeye sahip. Yani reklama 2 milyon TL ayırmışlar bütçelerinden. Beklenen 2 milyar TL. Beklenen İstanbul Marmara depremine ayırdıkları bütçeden ayırdıkları pay 500 milyon TL. Yani 4 katı daha fazla reklama, algıya ayırmışlar, bütçeden pay ayırmışlar. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bu çalışmalarını kim duydu? Türkiye'de hemen hemen Kocaeli'ler bile duymamıştır. Neden? Çünkü biz hizmet ediyoruz. Bizim algıyla işimiz yok. Başka bir şey daha söyleyeyim. Bolu Tüneli kadar hemen hemen uzunluğunda bir ilçe belediyemiz Bolu Tüneli'nden daha hemen hemen onun kadar uzunlukta bir tünel yaptı. Daha geçen gün. Türkiye'de kim duydu? İlçe belediyesi yaptı bunu. Bu ilçe belediyemizi Türkiye'de kaç kişi duydu? 3 katlı viyadükle yaptı ilçe belediyemiz. Gaziantep Şahinbeyli Belediyesi. Burada Sayın Tahmazoğlu Başkanı'nı da selamlıyorum. Yani şehrine yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. Kimse duymadı. Neden? Çünkü algıyla işimiz yok bizim. Biz halkımızın yaşam standartlarını yükseltmeye çalışıyoruz. Şimdi gelelim sizin soruya. Siyasetçi bir, halkına sevdalı olmalı. İki, yaptığı işi en iyi yapmalı. Herkes aslında böyle de. Murat Kurum benim çevre komisyonu üyesiyim ve benim komisyon başkanım. Belediye başı, yani milletvekilliği döneminde bakanlıkla birlikte çalıştık. Muhteşem çözüm odaklı biri. Yani masaya bir sorun gittiğinde o sorun çözülmeden masadan kalkılmaz. Çok çalışkan. Devasa İstanbul'umuzun, gözümüzün nuru o İstanbul'umuzun, aşkımız olan İstanbul'un, sevdamız olan İstanbul'un, medeniyetimizin en önemli şehirlerinden biri olan İstanbul'umuzun insanların yaşam standartlarını yükseltmek lazım. AK Parti yıllardır bunu yaptı. Peki 5 yıldır şu anda AK Parti yok iktidarda. Allah aşkına İstanbul'da bir, yani soruyorum ne yapıldı? İstanbullulara soruyorum hangi hizmet yapılmış? Sürekli algıyla asli işi dışında her şeyi yaptı belediye başkanı.
Kendi asli işi dışında hemen hemen her şeyi yaptı yani. Şehir şehir dolaştı yani.
Yani burada Sayın Kurum ve Sayın İmamoğlu'nu kıyasladığımız zaman yani...
Hiç kıyaslayamıyorum. Ben hiç kıyaslamıyorum. Böyle bir kıyaslama yapmak Murat Kurum'a hakaret olur yani. Sayın Kurum derdi olan biri, sevdası olan biri, halkına sevdalı, İstanbul'u çok iyi biliyor. Yıllardır İstanbul'da yaşamış. Kent Konu Genel Müdürlüğü yaptı. Sonrasında bakanlık yaptı. Bakanlık döneminde yaşanan afet, deprem vesaire tamamında işin başında çizmeleriyle bölgede oldu. Bu bölgelerin yaralarının sarılması konusunda gecesini gündüzüne kattı. Birileri kayak turizmindeydi, kayak yapıyor. Birileri tatildeydi yani.
Peki İstanbul için en belirleyici kriter ne olacaktır sizce?
Başka bir şey, bir sözümü bitireyim pardon, çok özür dilerim.
Ha, tabii, buyurun, tabii.
Murat Kurum acaba hiç hayatı boyunca tatil yapmış mı? Murat Kurum acaba, ve Murat Kurum ve bütün bizim belediye başkanlarımız, bütün medeniyetimizin temsilcisi olan AK Parti'nin tamamı acaba hayatları boyunca kaç sefer aileleriyle birlikte dışarıda yemek yediler? Acaba hiç tatil yaptılar mı? Ben bizim arkadaşlarımızın tamamına yakınım. Biz tatil yapmayız mesela. Ben 8 yıldır milletvekiliyim. Hiç tatil yapmadım. 5 yıl belediye başkanlığı yaptım. Hiç tatil yapmadım. Allah affetsin. Çoluk çocuğumla beraber dışarıda hiç yemek yemedik. Geçen bir en son bir bakan yardımcımızın ricası üzerine çocukları aldım dışarıda yani bir yemek yedim. Ben daha önce evlenmeden önce eşimle sürekli sinemaya, tiyatroya gidiyorduk yani. Yani çocuklarım beni affetsin, ailem beni affetsin. Ama bu işin gereği bu. AK Parti halkın hizmetkarı olan bir siyasi hareket. Şimdi önümüzdeki yerel seçimde kararsız seçmen var. Bir tercih yapacaklar. Tercihlerin, bu aziz milletimizin tercihinin başımızın üstünde yeri var. Geçen seçimde, yerel seçimde İstanbul'un büyük bir mutlak çoğunluğumuz var. Parlament yani meclisinde, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde 25 belediye AK Parti belediye, bizim belediye başkanlarımız yönetiyorlar. Ama halk İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı konusunda bir tercih yaptı.
Tabii.
Başımız gözümüz üstüne. Şimdi bir tercih daha yapacak. Bu tercih de başımızın üstüne. Halk ne derse o. Biz bu halkın hizmetkarıyız. Bu halk bugüne kadar ne dediyse onu yaptık. Bugünden sonra da ne derse onu yapacağız.
Peki 2019 yılındaki Sayın İmamoğlu'yla şu an günümüzdeki var olan Sayın İmamoğlu'nun imajındaki değişiklik nedir sizce? 2019 yılında yoğun bir ilgi görüyorduk aslında İmamoğlu'na. Peki şu an o ilgi azaldı mı yoksa aynı şekilde devam ediyor mu?
Bunu seçimde göreceğiz. Ama şunu söyleyelim. Bir önceki genel seçimde insanların ve milletlerin kader anları vardır. Bu geçtiğimiz genel seçim 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimleri yakın tarihimizin en önemli tercihlerinden birini yaptı halkımız. Ve halk yakın tarihimizin en önemli tercihi olduğu için de dışarıdan dış mihraklar da bizim iç işlerimize müdahale etmeye başladılar. Hadsizlik yaptılar.
Sözüm ona büyük büyük gazeteler, uluslararası gazeteler başlıklar attılar. Recep Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye karşı blok hareket ettiler. Ve Türkiye'de ne yazık ki siyasetçilerin hiçbiri Cumhur İttifakı dışında hiçbirinin sesi çıkmadı. Benim ülkemin iç işlerine karışamazsınız demedi. Ne Netanyahu'ya cevap verdiler, ne Joe Biden'a cevap verdiler. Halbuki ülkenin siyasetçileri ülkenin iç işlerine müdahale söz konusu olduğunda sağcı solcu ayrımı yapmaksızın, merkez vesaire ayrımı yapmaksızın topyekün ses çıkarmaları gerekiyordu. Benim ülkemin iç işlerine karışma. Hadi şöyle dediler. Biz dostlarımızla birlikte Recep Tayyip Erdoğan'ı devireceğiz dediler. Halk, aziz milletimiz bir tercih yaptı. Ve bu tercihi öyle hassas bir dengede yaptı ki aziz milletimiz. Öyle ince bir mesaj verdi ki hem bize, hem AK Parti'ye, hem bize, hem de uluslararası güçlere çok ince bir mesaj verdiler. Türkiye'de diktatörlüğün olmadığını binde 5'le ikinci tura bırakarak verdiler. Bize de kendinize çeki düzen verin dediler. Şimdi halkın verdiği mesajı, sandıkta verdiği mesajı en iyi tahlilini yapan siyasi hareketlerin ömrü uzar. Bu milletin biz mesajını aldık. Ve bu milletimiz, aziz milletimizin bize vermiş olduğu mesajın da gereğini yapacağız. Hiç endişesi olmasın. Ben isterdim ki muhalefet partileri de bu mesajı alsınlar. Ve kendilerine çeki düzen versinler. Türkiye'nin en büyük sorunu ana muhalefet sorunu. Türkiye'de bir ana muhalefet yok ki. Ana muhalefetin içine düştüğü kaosa bak ya. 22 yıldır iktidardayız. Ana muhalefetin çok ciddi anlamda her yıl bir hatamız olsa 22 hatamız var. Ben bugüne kadar elle tutulur Türkiye'nin yarınlarıyla ilgili ya bizi uyaran muhalefet görevini görmedim muhalefette. Ana muhalefette özellikle. Kendi iç işleriyle uğraşıyorlar. Şimdi bu seçimde de yaklaşmakta olan yerel seçimde de ben bu seçimin sonucunun başta şehirlerimize, halkımıza, aziz milletimize, ülkemize, gönül coğrafyamıza hayırlar getirmesini, güzellikler getirmesini diliyorum. Başarılar diliyorum tüm partilere. İnşallah AK Parti ve Cumhur İttifakı başta İstanbul, Ankara, İzmir, Adana ve diğer şehirlerimizin, büyük şehirlerimizin 30'unda da seçimi kazanabiliriz.
İnanıyor musunuz kazanacağınıza?
Tabii tabii ben. Çok güçlü bir şekilde çıkacağız. Göreceksiniz. Bu adaylarımız tamamı açıklansın. Her biri halkına sevdalı, her biri şehrine sevdalı, milletine sevdalı. Belediye başkanlarımızın tamamı açıklandığında seçim kampanyamızı tam anlamıyla o zaman başlayacak. Gerçi kampanya başladı ama tam anlamıyla o zaman başlayacak. Sahaya inecek bütün teşkilatlarımız, bütün belediye başkan adaylarımız. Çok dinamik bir siyasi hareketiz. AK Parti çok dinamik. AK Parti'de seçim bitmez. AK Parti seçim kurulları her gün hazırlıklar. Bütün Türkiye'deki tüm sandık başkanlarımız ve sandık kurulları seçimden sonraki gün tekrardan görevlerinin başındadılar.
Mahalle başkanlarımız, kadın kolları, gençlik kolları her zaman seçime hazırlıklıyız. Seçime en hazırlıklı olan siyasi hareket biziz. Ve göreceksiniz ki ben çok muhteşem bir zaferle bu seçimden çıkacağız. Bu halkımızın, aziz milletimizin hizmetkarlığına devam edeceğiz. Algı belediyeciliği kaybedecek, kaybetmeye mahkumdur. Hizmet belediyeciliği, gönül belediyeciliği kazanacaktır.
Şimdi siz Ankara merkezlisiniz aslında. Ankara'daki çalışmaları da yakinen.
Ankara dahil, yani o bölgede benim sorumlu olduğum bölgeler var Ankara dahil.
Hı hı. Tabii. Şimdi şunu sormak istiyorum. Birazcık sizden kulis bilgisi de istiyorum aslında. Çünkü çok merak ediliyor. Yani Ankara, <laughs> evet, Ankara'da kimin ismi daha çok konuşuluyor?
Manşetlik bilgi.
Mesela son günlerde Turgut Altınok ismini çok sık duymaya başladık. Başka isimler var mıdır?
Elbette AK Parti dünyanın en büyük siyasi hareketlerinden biri. AK Parti dünyanın en güçlü liderlerinden lideriyle yönetiliyor. Dünyanın dört gözle beklediği, ağzından çıkan her sözü bütün dünyayı, yalnız ülkemizi değil, milletimizi değil, dikkatle dinlediği bir lidere sahibiz Allah'a hamdolsun. Sayın Cumhurbaşkanımız ve üst kurul çalışmalarını yapıyor. Elbette ki Ankara'da da birbirinden kıymetli Ankara'yı yönetecek adaylarımız var. Bugün yani çalışmalar son deminde büyük ihtimalle 15 Ocak'ta Ankara Arena'da seçim beyannamesi tanıtım toplantısı büyük ihtimalle Ankara'da diğer belediyelerimizin tamamına yakını üst komisyon bitirdiyse eğer adaylar açıklanacak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ankara'da da Ankara'ya sevdalı, Ankara'yı iyi bilen, Ankara teşkilatlarının da beklediği.
Yani birkaç isim verseniz.
Yani ben hani Ankara'da sorumlu olduğu için şey yapmam ama Turgut Bey'in ismi elbette ki var.
Kimlerin ismi daha çok konuşuluyor?
İl başkanımızın ismi geçiyor. İşte Mamak Belediye Başkanımız aday adayı Murat Bey'in ismi geçiyor. Birkaç daha arkadaşın ismi geçiyor. Onu Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirine bırakmak lazım tabii.
Ama sanırım Turgut Bey biraz daha üst sıralarda mı geçiyor ismi?
Turgut Bey yani toplum tarafından tanınan, bilinen bir belediye başkanı. Çok başarılı bir belediye başkanı. Keçiören'de çok güzel işler yapmış. Keçiören halkının yaşam standartlarını yükseltmiş. Hem Ankara sevdalısı hem Keçiören sevdalısı. Güçlü belediye başkanlarından biri. Güçlü bir profil. Türk siyasi hayatının güçlü profillerinden biri.
Hı hı. Ve Ankara'da aslında Mansur Yavaş'ın da etkisi olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Yani Mansur Yavaş'ın karşısına çıkarılacak isim de...
Ankaralıların sesini duymadı, Türkiye'nin sesini duymadı. Algı belediyeciliğiyle, algıyla topluma mesaj veren algı belediyecilerin tamamı bu seçimde halktan çok güzel bir Osmanlı tokadı yiyeceklerdir.
Bütün algıyla toplumun, bu aziz milletin verdiği vergileri kendi reklamına ayıranlar, kendi şehirleri dışında her şeyi yapanlar bu seçimde gerekli cevabı sandıkta göreceklerdir.
Peki şu sorumu tekrar sormak istiyorum size. İstanbul'a dönmemiz gerekirse, yani İstanbul'da sizin yorumunuza, öngörünüze göre belirleyici etmen ne olacaktır? Tabii ki adaylar çok önemli ama bunun haricinde en önemli kriter nedir?
Ya tabii ki çok en önemlilerinden bir tanesi adayın kendisi. Adayın tanınırlığı, adayın geçmişi, seçim beyannamesi, seçimde verilen sözlerin mevcut belediye başkanları için ne kadarı tutuldu? Halk bunu unutmaz. Bizim belediyelerimizin tamamına yakını bir önceki seçimde seçim beyannamesinde verdikleri sözlerin %90'ın üzerinde gerçekleştirdiler. Yani biz bunun resmi verilerdir bu. Ama bunun dışında şehrin ve halkın ihtiyacı olan seçim beyannamesinde olmayan bir o kadar da iş yaptılar. Diğer belediyeler ne yaptılar?
Mesela şu an baktığımız,
Beyannamesinin mesela mevcut işte muhalefette bulunan belediye başkanlarının seçim beyannamesinin yüzde kaçını yaptılar? %50'sinden aşmamışlardır. Daha da düşük olanlar var. Ama algıyla, reklamla, göz boyamayla bu toplum bu seçimde gerekli cevabı verecek.
Yani İstanbul'u çok konuşuyoruz çünkü aslında tabii ki İstanbul, Ankara, İzmir, hani çok önemli büyük şehirlerimiz, diğer şehirlerimiz de tabii ki çok önemli ama şimdi İstanbul'a baktığımız zaman ne var? Deprem korkusu çok var mesela. Bir de İstanbul'un özelinde ayrı bir, hani son zamanlarda ekonomideki bazı durumlardan ötürü pahalılık var. Hani bununla ilgili çalışmalar da aslında çok etkileyici ve önemli olacaktır.
Ya size çok acı bir veri vereyim. Bir önceki yıl bütçesinde İstanbul Büyükşehir bütçesinin beklenen Marmara depremi için bütçeden ayırdıkları pay 500 milyon TL'ydi. Ve bunun %154'ünü, %54'ünü kullandılar. Peki belediye başkanının reklam ve algısı için ayrılan bütçeden ayrılan payı ne kadar? 2 milyar TL. Bunun ne kadarını kullandılar? %118'ini. 4 kat. Böyle belediyecilik yapılmaz. Peki bizim bugün belediye başkanı adayımızın ilk yaptığı toplantıda dile getirdiği şey nedir? Trafik sorunu. Gerçekten İstanbul trafiği çekilmez hale geldi. Özellikle şu 5 yılda. Ulaşım ve beklenen depremle ilgili alınması gereken tedbirler. İstanbullular gerçekten emin olsunlar, rahat olsunlar. Murat Kurum Başkan, Sayın Başkanımız 1 Nisan'dan itibaren kollarını sıvayacak ve görev süresi boyunca tamamında ne kayak yapmaya gidecek ne denize girmeye gidecek. İstanbul zaten yeteri kadar güzel. İstanbul'da tatil yapabilir. Tatil yapmayacak. Gecesini gündüzüne katacak. Her gün İstanbul'da olan, her gün İstanbul'un içinde olan ilçe belediye başkanlarımızla birlikte gözümüzün nuru İstanbul'u, medeniyetimizin en önemli şehirlerinden biri olan İstanbul, başta İstanbul'da ve tüm büyük şehirlerimiz, ilçelerimizle birlikte tamamında 30 büyükşehir, 51 il, 973 ilçemizde, 390 beldemizin tamamında AK Parti belediyecilik anlayışı, Recep Tayyip Erdoğan belediyeciliğini, yani gönül belediyeciliğini halka yansıtacaklar.
Evet, peki tüm konu başlıklarına değindik. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Efendim çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün ne yazık ki işgalci, Filistin'i işgal eden ve bugün de işgalci konumunda olan terörist İsrail Devleti'nin özellikle başbakanını uluslararası mahkemelerde yargılanacak Gazze'deki soykırımını kınıyorum, lanetliyorum. 11 binin üzerinde çocuk, on binlerce kadın katledildi. Şehir yerle bir edilmiş ve acımasız bir şekilde ne yazık ki Türkiye ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde birkaç ülkenin sesi çıkıyor. Birleşmiş Milletler hiç sesini çıkaramıyor. Bir arpa boyu yol alamıyor. Rusya-Ukrayna arasında süren savaşta Birleşmiş Milletler'in hiçbir ağırlığı yok. Dünya barışının teminatı olan Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye'nin dışında da dünya barışı ile ilgili elini taşın altına koyan ne yazık ki bir ülke yok, bir lider yok. Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür dediği bugün çok çok daha anlamlı hale geldi. Dünyada savaşların durduğu, barışın egemen olduğu bir yıl diliyorum. 2024'ün aziz milletimize başta olmak üzere İslam coğrafyasına, bütün insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Gazze'de süren soykırımın son bulmasını, Gazze'ye barışın gelmesini, Filistin halkının kendi öz vatanlarında özgür şekilde yaşayacakları bir yıl diliyorum. Netanyahu ve ekibinin uluslararası mahkemelerde yargılandığı bir yıl diliyorum. Bu vesileyle bana bu fırsatı verdiğiniz için haberler.com ailesine, sizlere çok teşekkür ederim İnsan. Sağ olun.
Bizler de çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar İnşallah.
Tekrar bekleriz vekilim. Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.